Bienvenidos amigos, ¿cómo estáis? ¿Por qué decide aprender español? Vamos, hablemos de ellos. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Neden İspanyolca öğrenmeye başladım? Bununla alakalı size bazı şeyler paylaşacağım. Şimdi ben olaya şöyle bakıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz insanların bir yerlere gelebilmesi için bazı şeyleri bazı şeyleri aşmaları gerekiyor. Bazı şeyleri aşmanın da bir yolu dil öğrenmektir. Dil öğrenmek beynimizi geliştiriyor. Beyin geliştikçe de bizim olaylara bakış açımız değişecektir. Şimdi dil öğrenmeyi ben ağaçların, çiçeklerin yetişmesine benzetiyorum. Nasıl ki bir çiçeği sulayarak, bakarak geliştiriyorsanız beyin de öğrendikçe gelişir. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar, kimse zeki doğmadı, kimse profesör doğmadı, kimse de bilge doğmadı. Ne yapıldıysa daha sonradan yapılmıştır. Şimdi neden İspanyolca diye sorarsanız arkadaşlar ben hemen şöyle cevaplayacağım. İnsanların yoğunlaştığı bir dil üzerine siz de yoğunlaşırsanız ne yazık ki ön plana çıkamazsınız. Şimdi dünyada en çok konuşulan dil Çincedir nüfusundan dolayı. İkinci en çok konuşulan dil İngilizcedir ve üçüncü en çok konuşulan dil İspanyolcadır. İspanyolca dünyada yaklaşık beş yüz milyon insan tarafından konuşuluyor. Aynı zamanda yirmi beş ülkede resmi dil olarak geçiyor. Ve bir avantajı daha var. Yazıldığı gibi okunan bir dil Fransızcaya benzemez. Fransızca'da on beş kelime yazarsın, tek bir kelimeyi okursun. Ama İspanyolca'da ne yazarsan onu okursun. Bu açıdan hele hele İngilizce bilen insanlar için İspanyolca öğrenmek daha kolay diyebilirim. Çünkü benzerlikler var. O açıdan öğrenmeleri daha kolay olur. Şimdi arkadaşlar ben İspanyolca öğrenmeye başladığım yaklaşık bir buçuk ay, iki ay oldu. Ben daha çok konuşma odaklı bakıyorum dil, dil öğrenmeye. Çünkü konuşabildiğim zaman hem yazarım hem okurum. Bu benim bir özelliğimdir. O yüzden takip ettiğim üç kaynak var. İnternet, kitaplar ve diziler. İnternetten bilmediğim şeyleri araştırıyorum. Öğrenmek istediğim şeyleri oradan öğrenirim. Ve kitaplardan da okumamı geliştiriyorum. Ki bu çok faydalıdır. Ve üçüncü olarak da diziler. Dizilerin arkadaşlar gerçekten çok katkısı var. Ne kadar İspanyollar çok hızlı konuşsa da onu zaten anlayamayız şu aralar. Ama yavaş yavaş onların kullandığı deyimleri, nasıl konuştuklarını, nasıl cümle kurduklarını oradan bakarak, altyazılara bakarak İspanyolcamızı geliştirebiliriz. Ben de böyle yapıyorum. Hani altyazı şu aralar altyazısı Türkçedir ama bir gelecek ayda altyazı İspanyolca başlayacağım. Altyazı İspanyolca başladığım zaman da anlamadığım kelimeleri yazarak kelime haznemi de geliştirebilirim.
Böylece İspanyolcayı öğrenmek daha kolaylaşır. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. on beş yıl önce İngilizce bilmek çok önemliydi. Hala çok önemlidir. Ama yeterli değildir. İkinci bir yabancı dil bilen insanla karşılaştığınız zaman siz ikinci plana kalacaksınız. Şimdi dil öğrenmeyi arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Dil öğrenmek sadece bir başka dili konuşmak demek değildir. Başka insanları tanımak, farklı kültürleri tanımak, bakış açısı kazanmak, olaylara farklı bir şekilde yaklaşabilmektir dil öğrenmek. Akademik açı, açıdan da makaleler okumak, yabancı makaleler okumak, yabancı belgeseller izlemek, yabancı e, bilimleri takip etmek. Siz düşünün yani bize ne, neler katabileceğini. Gerçekten dil öğrenmek yani başarılı insanların da yaptığı bir şeydir. E, her başarılı insana baktığınız zaman en az dört beş dil konuşabiliyor. E, o yüzden e, dil öğrenmeye ben çok e, sıcak bakıyorum. Sizin de sıcak bakmanızı tavsiye ederim. İspanyolca bilirseniz İspanyolcanın konuşulduğu her ülkede gidebilmeniz daha kolay olacaktır. Çünkü konsoloslar arkadaşlar turistlere şöyle bakar. O ülkenin dilini konuşabilen insanlara biraz daha sıcak bakıyorlar, sempati bakıyorlar. O yüzden e, dil bilmenin böyle bir avantajı da vardır. Hani yarın öbür gün İspanya'ya gitmek istediğiniz zaman ya da başka bir ülkeye gitmek, gitmek istediğiniz zaman, Latin, Latin Amerika'ya gitmek istediğiniz zaman İspanyolca çok işinize yarayacaktır. Zaten benim amacım da bu. Yarın öbür gün mesleğimi dünyanın her yerinde yapmak istiyorum. Her insana ihtiyacı olan herkese ulaşmak istiyorum. Ve bunu yapabilmek için de iletişim çok önemlidir. Şimdi arkadaşlar dil öğrenmek kolay bir şey değildir gerçekten. Hani bir ayda iki ayda dil öğrenmek hemen hemen imkansızdır. O yüzden dil öğrenmek için bazı şeylere dikkat etmemiz lazım. En önemlisi motivasyondur. Sürdürebilir, sürdürebilmek ve ikinci olan azimli olmak, sabırlı olmak. Yani her şey arkadaşlar zaman alır. Güzel şeyler zaman alır. O yüzden sabırlı bir şekilde motivasyonu yüksek tutarak devam edersek dil öğrenmek daha kolaylaşır. Aynı zamanda doğru çalışma sistemi arkadaşlar. Şimdi dil öğrenmenin bazı ince çizgileri vardır. Şimdi kelime ezberleyerek, kelime ezberleyerek sen bir dil öğrenemezsin. Ezberlediğin kelimeleri cümleye kullanabildiğin zaman o zaman gelişirsin. O yüzden böyle bakıyorum ben olaya ve bunları yapmaya çalışıyorum. Bakalım inşallah gelecek üç ayda, gelecek üç dört ayda İspanyolca konuşabileceğimi düşünüyorum. Yani İspanya, İspanya'ya gittiğim zaman ya da Latin Amerika'ya gittiğim zaman, İspanyolcanın konuşulduğu ülkelere gittiğim zaman kendi çarama bakabileceğimi düşünüyorum.
İspanyolca bilmek arkadaşlar Latin dilleri öğrenmek açısından da bize çok büyük kapılar açacaktır. İspanyolca bilirseniz İtalyancayı kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Portekizceyi kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Fransızcayı kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Çünkü İspanyolca Avrupa'nın en kolay öğrenilebilen dillerinden bir tanesidir. Bunu daha önce de söyledim. O yüzden İspanyolcayı öğrendiğiniz zaman diğer Latin dilleri de öğrenebilirsiniz. Bunu düşünüyorum zaten ben. İspanyolcadan sonra İtalyanca, Japonca bunları düşünüyorum. İnşallah Allah sabrımızı arttırarak, gayretimizi arttırarak, azmimizi arttırarak daha çok çalışmamızı nasip etsin diyelim inşallah. Şimdi arkadaşlar son olarak şunu söylemek istiyorum. Dünyanın gidişatı gerçekten kolay değil. İnsanlar hayatlarını kaybediyor. Bundan daha acı bir şey olamaz. İnsanın sağlığı dünyanın en değerli şeyidir. Bunu son zamanlarda virüs de bize kanıtladı zaten. İnşallah bu zamanların geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir gün normale döneceğiz. Yani hayat böyle devam edemez. Dünya böyle kalamaz. İnsanlar bir süre sonra sağlığını düşünmeden ekonomik sorunlar yaşayacaktır. O yüzden muhakkak normale döneceğiz. Ama bu dönemde en önemli olan şey şudur arkadaşlar. Bu dönem bize ne tür manevi dersler verdi, ne tür şeyler verdi. Zaten virüs sonrası e, dünya normal olmayacak, eskisi gibi olmayacak. İnsanların biraz daha değişeceğine inanıyorum. E, çünkü eskisi gibi olmayacak her şey. E, biliyorsunuz şu aralar arabası olan arabasını kullanamıyor. Parası olan harcayamıyor. Ee, sevgilisi olan sevgilisine sarılamıyor. Ee, gerçekten herkesin eşit olduğu bir dönem içerisindeyiz. Ee, inanıyorum ki e, virüs sonrası tekrar normale dönüştüğümüz zaman e, inşallah insanlar biraz daha bazı şeylerin farkında varır. Bazı şeyleri düşünür ve eskisi gibi olmaz. Evet arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten e, size bir şeyler katabildiysem ne mutlu bana. Ben bu işi zaten sürekli söylüyorum. Ee, abonelik kazanmak için, izlenme için yapmıyorum. Kendimi geliştirmek için yapıyorum. Ve birkaç kişi beni izliyorsa, onların hayatına bir şeyler katabiliyorsam ne mutlu bana. Kalın sağlıcakla. Muchas gracias por mirar.
What you say? What you say?